Merhabalar, bu videoda gruplama işleminden bahsedilecektir. Gruplama işlemi bazı özel durumlarda kullanılabilir. Örneğin bir sınavı belirli bir gruba yönelik yapmak istiyorsanız, bunlar bütünlemeye girmesi gereken öğrenci grubu olabilir veya ek süre vermek istediğimiz bir grup olabilir. Bu durumlarda gruplama işlemi yapabilirsiniz. Başka bir örnekle bir tartışmaya belirli bir grubun dahil olmasını istiyorsanız da yine gruplama işlemini tercih edebilirsiniz. Sol kısımda yer alan katılımcılar bağlantısına tıklıyorum. Bu alanda hiçbir öğrenci için bir grup ataması yapılmadığını bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sağ kısımda yer alan ayarlar simgesi üzerinden gruplar bağlantısına tıklıyorum. Öncelikle grup oluşturmak istiyorum. Bir, tüm öğrencilerin gireceği bir grup, diğeri ise ek süre vermek istediğim öğrencilerin gireceği bir grup şeklinde iki tane grup oluşturalım. Birden fazla grup oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz grupları yine aynı şekilde silebilirsiniz. Bütünleme olarak bir grup oluşturuyorum. Bununla birlikte grup oluştur, tüm öğrenciler diyelim. Değişiklikleri kaydet ve ek süre vermek istediğim öğrenci grubu içinde bir grup daha oluşturuyorum. 3 tane grup oluşturduk. Örneğin tüm öğrencileri, bütün öğrencileri dahil etmek için ilgili grubu seçtikten sonra kullanıcı ekle sil butonuna tıklıyorum. Buradan tüm öğrencilerin seçim işlemini gerçekleştireceğim. Şu şekilde öğrencileri seçtikten sonra ekleye tıkladım. Bir iki öğrenciyi çıkartalım. Onları ek süreye dahil edelim yalnızca. İki öğrenciyi çıkardım. İki öğrenci yalnızca ek süre grubuna dahil olacak çünkü. Gruplara geri dönüyorum. Ek süreyi tıkladıktan sonra bu gruptan biraz önce çıkarmış olduğum öğrenciyi ikisini de bu kez ek süre grubuna dahil ediyorum. Gruplara geri dön. Tüm öğrenciler, iki öğrenci dışındaki diğer öğrenciler bu kısımda, ek süre vermek istediğim iki öğrenci de diğer ek süre grubunda şu an yer alıyor. Ders bilgi alanına tekrar geri dönüyorum. Öncelikle sınavı çoğaltacağım. Bunun için düzenlemeyi aç butonuna tıklıyorum. Düzenle kısmından kopyasını çıkar bağlantısına tıkladım. Buradaki süre sınavın büyüklüğüne veya soru bankasının büyüklüğüne göre değişecektir. Şu an sınavın bir kopyası oluşturuluyor. Bir sınavı ek süre vermek istemediğim öğrenciler için oluşturacağım. Diğerini ise ek süre vermek istediğim öğrenciler için bir sınav oluşturulacak.
Yanına buradaki ifade tamamen size kalmış. Bütünleme de yazabilirsiniz. Ek süre yazıyorum. Öncelikle diğer sınavı tüm öğrenciler için gerçekleştirmek istediğim sınavı tıkladım. Ayarlar simgesi üzerinden yine ayarları düzenleye tıklıyorum. Pardon. Alt kısımda yer alan erişilebilirliği sınırla, kısıtlama ekle. Buradan da gruba tıklıyorum. Tüm öğrencileri seçtim. Kaydet ve derse dön dediğimde bu şekilde bu öğrenciler bu sınava girebilecekler. Ek süre için de aynı şeyi yapacağım. Ek süreye tıkladım bu sınava. Buradan yine ayarları düzenle. Aynı şekilde erişebilirliği sınırla, kısıtlama, grup, ek süre grubunu seçiyorum. Kaydet ve derse dön butonuna tıkladım. Bu şekilde iki tane sınav oluşturdum. Birine ek süre vermek istemediğim öğrenciler için sınav ayarlamış oldum. Sadece onlar bu sınava girebilecekler. Diğerine de ek süre vermek istediğim öğrenci grubu sınava girebilecek. Sağlıklı günler dileriz.